Post yap. Beğenme sayısına bak.
İndirme şu el fenerini artık.
Evet, benzin bitti bile zaten. Sağ ol.
Bence Furkan abi idam Furkan, Yunus abi idam edelim.
<laughs> Araba bak dengesi bozuldu arabanın. <laughs> Şey yapmayın şu arabayı artık.
Ya denge ki iki adım gidemiyor. Bu dengeyle ne alakası var lan?
Abi adam yere zaten el fenerini indiriyor.
Kanka ben olayla benim alakam yok yanında. Bak yine aşağı düştüm mesela. Biri beni aldı yere attı.
Ya sıfır ya.
Ya Utku sen de bir otur oturduğun yerde bak. Yuh,
Ben oturuyorum zaten. Arkamdaki.
<laughs> Arkadaki. Rahat durmuyor ki arkadaki.
Sonra niye yapıyorsun diye. Tipe bak şimdi.
Oğlum. Allah Allah. Çekme şu elini ya.
Ya öleceğim ben ya.
Gerizekalı.
Lan dur. Ananı.
Sen salak.
Oğlum nereye gittim lan?
Kardeşim uzak. Eyvahlar olsun.
Dur.
Lan yavaş.
Ben hayalet oldum lan ben. <laughs> Baksana. Ben niye hayalet oldum?
Ya. Ya ne yapıyorsun? Allah için ne yapıyorsun ya?
Oğlum beni araba tutuyor ya. Beni şey
Eee?
Hadi gidelim.
Al abi.
Nereye bas bakalım.
Bak biz de
Allah kahretsin.
Amına koyacağım ben böyle kapının abi ya. Ha.
Şu kapıyı kapısız gidelim ya.
Gel geç abi.
At şunu at. Amına koyayım.
Abi gel abi.
Tamam, devam.
Amına koyayım ya.
Zombi girsin içeri, siktir et. Tamam.
Gel abi. Dur kapıyı siktir et lan. Ha, şunu al. Tamam.
Ne oluyor?
Yunus git yanına otur. Git yanına otur. Defol. Defol.
Utku yanıma oturur musun rica etsem?
Oturayım.
Tamam.
Koltuğumu fırlatacak beni. Dur el fenerini kaldır otur Yunus otur ayakta durma uçuyorsun. Ya dikkatli bir şekilde aynen. Evet şoför hadi. Lan. Bas artık.
Ya sorunu veriyor. Az önce gidiyordu araba. Ama Yunus gerçekten götünü sikeyim. Bok vardı, beni öldürdün ha. Gene çalışmıyor araba. Yunus'u gerçekten yatırıp siksek şu an yeri midir?
Olgun yine Olgun. Hadi koş Olgun.
Kadir bayıl.
Tüfek.
Kadir bayıldım.
Bayılttım. Nasıl bayılttın lan?
Oğlum arabadan duman çıkıyor Arda, ne yaptın ama?
Yap, Şap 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 şap.
Nasıl duman çıkıyor? Oğlum Olgun motoru yanıyor. Motor yanıyor.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor?
Motor yanıyor.
Lan motor.
Kola. Kola kola dök ara.
Arabanın motoru yanıyor. Motor yanıyor. Duman çıkıyor motordan. Fazla
yanlış yaptık.
Olgun'da piyasa yapıyoruz.
Araba harbi boşta lan. Araba basmıyor şu an gaza. Araba Gaza...
Basmıyor mu? Evet.
Altına bir şey mi girdi arabanın?
Basmıyor mu? Allah kahretsin. Yine mi bozuldu bu araba ya? Ya
Furkan abi biner mi?
Şu tuşa bassam ne olur? Aa, ışık yandı. Abi ben oturuyor muyum? Koltukta mıyım? Gece gece çıldırdım. Nasıl ineceğiz? Batman sahnesi gibi. Arda sıkıştım. <laughs> Sıkıştım lan, kalkamıyorum.
Ben yapmadım.
Bir tane
Kim yaptı amına koyayım o zaman?
Bak Kur'an çarpsın ben yapmadım diyorum.
Oğlum su yok, su araba. Arabada su yok. Allah belanı.
Kapı açık bırakmışsınız çünkü. Kapı.
Şu hayvan var ya, şu hayvan. Nerede o hayvan? Aa, şu. Al, açıyorum, atıyorum bunu uçurumdan aşağı. Yallah.
Ya oğlum adam.
Ya.
Kanka bir şey değil mi? Bu videoda gösterilen
Aha. Sanki bir duralım burada.
Yok yok.
Bir mola.
Farklı bir yer oldu.
Tamam mı abi?
Öyle. Tamam. Şimdi yerler görelim dedim.
Olgun abi bir şey diyeyim mi?
Heh.
40 milyon ver ya.
Videodaki, senin attığın videodaki gözüken şey daha hiçbir şey.
34'ten başlayayım bakayım.
Allah ya.
Ne oldu lan?
Ya.
Ananı bir.
Dedim iyi akşamlar. Allah'ını
Tek bir şey. Lan lastik mi patladı? Şey mi çarptık?
Arda in de ben de ineyim. Burada inemiyorum.
Tutacak. İşte o ses.
Aha.
Tamam abi.
Lan dur, dur, dur. Yavaş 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 yavaş.
Açamadık ya.
Ya ne yavaş Bas bas bas.
Dediğimizi açamadık ya.
Ya araba.
Bunu yapma. Bunu yapma.
Vallahi ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Ne gibi yapacak başka?
70'te giderken el freni çekiyor adam ya.
Orada onu yapabilecek başka kimse yok bu arada.
Çarpsın ben yapmadım. Kur'an evi.
Space'e Yunus Space'e basınca kendisi çekebiliyorsun he. Space'e basma.
Space'e basınca ne oluyor?
El freni çekiyor.
He tamam. Yaparım. Oğlum birinin kolu mu geliyor ne geliyor? Ha, şey,
Ne oluyor?
Birisi boykot mu ediyor dedi. Ben üzgünüm. Haç işaretini çarpıyorum.
Ha.
Ay. Rodeo ya.
Ben Müslümanım abi elhamdülillah. Haç işareti gör. Ah, gel buraya. Giriyorum.
Son anda.
11, yalnız 11.000 kilometre yapmışız, haberiniz olsun, eyvahlar olsun ya buraya kadar.
Olsun yine de
İyi gitmişiz ha.
I cannot finish, I cannot scare me.
Anasını satayım.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nerede susuyorsun pezevenk sus.
Gerçekte bu kadar uzun sürmüyor lan bu yol. Ben şu an köyümden Divriğe gitmiştim yani ki 20 kilometre. <laughs> Oğlum bir markete gideceğiz diye 15-20 dakika yol gidiyoruz ya.
Harbi mi?
He.
Siz yeni bir taciz edin şurayı ya.
Aa baltayı unuttum, şey gitti. Ay.
Aldım aldım.
Oğlum, vallahi bir dahakine durmayacağım ben. Şimdi devam edeceğim. Haberiniz olsun.
Sopa var ha burada.
Dakika başı dakika başı duruyoruz ya.
Neyse neredeyse öldürdüm onu.
Öyle olması gerekiyor.
Neredeyse öldürdüm onu.
Ölmüş oğlum, neredeyse değil.
Birebir takas. Yo yo diğerini. Diğeri de öldürdü neredeyse. OTP'miz ya eski OTP.
Adam harbi baltasıyla yol açtı.
Eyvah yok. Sağ sağ sağ.
Var var.
Öldüm. <laughs> Allah tam tam içeride.
Ben uyandım abi.
Şu adama bıraksana da. Şu adama su bırakın doğdu.
Burası bitti.
Tamam hadi gidelim. Olgun yapma Olgun, ne yapıyorsun ya? Ben bunu kayıt altına
Koy koy elini şey alıştırma.
Ya şu koltuğu sokacağım koltuğunuza da şimdi.
Ama benim çıksam mı ya? Bizim yatmamız lazım.
Lan akü gitti. Akü yok.
Ya da yatmayak ya.
Furkan abi nereye oturdun sen şimdi öyle?
Sorma. <laughs> Adam beni taşıyor.
ありがとうスバル。私を助けてくれて。
Kanka koltuğu moltuğu söküyorum tamam mı? Efsane keyifli bir şey.
Heh, tamam taktım.
Evet abi.
Amına ızdırabını sikeyim. Taktım diyorum arabayı kırıyorsun. Senin götünü sikeyim ya.
Ne oluyor?
Oğlum bu böyle bir oyun değil lan. Lan araba nihayet çalışıyor diyoruz. Gene bir tane terörist saldırı yapıyor ya.
Hocam sen yola bak.
Bas bas bak 120'ye çıktı.
Koltuğu bana ver.
Ne oluyor ne oluyor?
Furkan Oy oy Bas bas bas.
abi frenle fren fren. Araba fren tutmuyor.
Fren fren sakin olalım.
Let it happen, let it happen. Let it happen, let it happen.
Abi şu adam Sus artık ya.
Let it happen, let it happen.
Oğlum sus artık, dayanamıyorum artık, sus.
Let it happen, let it happen. Let it happen, let it happen.